Aşkım hadi gel videomuza başlayalım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne bugün konumuz?
<laughs> Bugünkü konumuz diziler herhalde. Çok genel anlamda.
Diziler. Yani evet, çok sevdiğimiz diziler.
Sevdiğimiz diziler muhtemelen.
Mesela özellikle neyden başlayalım? Bence Avrupa Yakası.
Yani sen zaten başka bir şey olamazdı sen de.
Başka bir şey beklenemezdi zaten benden.
<laughs>
Evet, Avrupa Yakası'na ben hastayım.
Evet, biliyorum.
Eminim benden daha çok sevenler var, daha çok izleyenler de vardır. Hatta tanıdığım bir influencer var Şeyda Erdoğan. O da bütün gün izliyor. Hatta o yüzden seviyorum o kızı. İzlemeyi de dinlemeyi de.
Ha, o şeyi sevdiğinden ortak noktanı oradan mı buldun?
Ara... Evet, oradan ortak nokta bulduğum için daha böyle kendimi samimi hissediyorum ona karşı.
<laughs>
Bir de çok senden benden biri yani aramızdan biri. O yüzden de çok seviyorum Şeyda Erdoğan. Neyse, konumuz Şeyda Erdoğan değil ama.
Yani.
Konumuz Avrupa Yakası ve diğer sevdiğimiz bütün diziler. Avrupa Yakası'nı neden seviyorum? Yani birçok şey söyleyebilirim Avrupa Yakası ile ilgili ama Gülse Birsel'in dediği gibi ilk işte Avrupa Yakası çıkacağı zaman röportaj yapmıştı ya Gülse Birsel. Hatırlıyorsun, dinlemiştik sen de. Hatta elli dakikalık bir röportajdı ve böyle dinlemiştik kadını.
Evet. Evet, çok hoşumuza gitti.
O röportajı linklere koyacağım.
Orada adamla yaptı röportajımı özellikle diyorsun.
Evet, adamın hatta konuşma tarzını sevmemiştik.
Yazık etti ya. Oradan bir şekilde prim kasmak için Gülse Birsel'i kurma- kullanmaya çalıştı.
Evet.
Çok yanlış yaptı. Bence o kadın o, o iş için o değildi.
Evet, yani kadını siyasete sokmaya çalıştı adam.
Evet.
Halbuki kadın orada yılbaşı gecesi de yeni bir film yapıldı. Onu söylemek için, yani onun P R'ını yapmak için geldi o röportaja.
Çok da tatlı konuşuyordu gerçek.
Çok güzel, çok akıcı konuşuyor bir de.
Çok güzel kurtarmaya çalıştı durumu.
Evet.
Yönlendirmeye çalıştı ama izin vermedi diğer şey. Neyse, konumuz bu da değil. <laughs> Yoksa kaybolacağız yine.
Neyden bahsediyorduk biz? Ha, o röportajda da anlatmış. Yani ilk Avrupa Yakası'nı e, önerdiği zaman demişler ki bize, Gülse bize bir dizi yap.
Evet.
O da yazmaya başlamış. Yazmış, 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 bitirmiş. Sonra gitmiş işte adamların karşısına. Demiş ya çok güzel yazmışsın da hem unutmuşlar böyle bir şey istediklerini Gülse'den.
Evet, onu bile unutmuşlar.
Hem de demişler ki ya bu tutmaz. Neydi o üst sınıf insanların izleyip bir, bir kelime vardı, onun ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. Hatırlamıyorum ama aklıma geldi o bir şey. Bir sınıfı temsil eden bir şeydi.
Aynen, yani üst sınıf insanların izleyebileceği bir dizi. O yüzden bu diziyi kimse izlemez. Halktan kim? Yani bizim halk kaos ister, acı ister, aşk ister, ihanet ister. Bu diziyi kimse izlemez demişler.
Evet.
Sonra diziyi yayınlamışlar. Hani senin güzel hatırın için diye diziyi yayınlıyorlar ve dizi o günden beri birinci sıradan asla inmiyor.
Birinci sıradan inme.
Pardon, ilk, ilk bölüm birinci sıraya yerleşmiş.
Çok güzel ama bebeğim.
İkinci bölüm düşmüş, demişler ki hayırdır yani herhalde tutmayacak bu dizi. O gün maç varmış, milli maç varmış.
Ha doğru, o espri de vardı.
O yüzden o, o çok iyi ya, ona bayıldım zaten.
Evet doğru. <laughs>
Yani bu dizinin zaten ikinci sıraya düşme ihtimali asla yok. O zamanlar mesela ben çok küçük olma, olmasaydım, yani biraz da kafam algılayabiliyor olsaydı bu diziyi eskiden, muhtemelen ben de her hafta beklerdim deli gibi.
Hı hı. Ama güzel bebeğim, çok güzel aile ortamını çok güzel yansıtmışlar gerçekten.
Çünkü evet.
Ben çok o sıcaklığı çok seviyorum. Espri anlayışları çok güzel akıyor. Ben bir tane bölüm bilmiyorum Avrupa Yakası'nda hmm, yapabileceğim.
Yok.
Bir tane bölüm yok.
Benim sadece şöyle olabilir. Çok gerçekçi şeyler söylemeye çalışıyorum. O da Müzikal bölümlerinden hoşlanmıyorum.
Ha ama o kısım daha çok.
Ama işte müzikal kısımları dizinin belki bir yarım saatini oluşturuyor. Az değil.
Evet o kısmı
Onlar hani on dakikalık bir bölüm değil.
şarkı da giriyor bazen. Mesela bir bölümün üç dört dakikasını şarkıyla yiyorlar.
Evet. Hele ki yılbaşı bölümünde. Ya tamam her yılda bir kere oluyor. Yani onda da bir zahmet kadın yatsın otursun.
En azından Acun gibi yapmıyor. Bütün milleti toplayıp da neyse.
<laughs> Ama şey çok güzel. Çok yani bildiğin e, ne onun adı? Popüler olan bütün ünlüler geliyor orada.
Tabii canım.
Yılbaşı bölümlerinde sen gördün mü?
Herkesini getir.
Gülse
Bebeğim senin yüzünden izledim. Ben izlemediğim bir diziyi onun sayesinde izledim. Bak yüzümden demedim bak bu sefer.
evet.
Sayesinde çünkü gerçekten çok güzel dizi.
Avrupa yakasına gelmeyen ünlü var mı? İnan bilmiyorum.
Vardır canım.
Çok geldi ama. Teoman'ından tut Sezen Aksu'suna Barış Manço yok o gelmedi.
Barış Manço. Var mıydı o zaman?
Var mı? Ben bilmiyorum.
Barış Manço benim askerlik yaptığım yerdeydi.
Hmm.
He, şey Polatlı'da.
Vallahi ne yapıyordu?
Topçuymuş.
Ha,
Hatta oranın marşına o yazmış. Evet o, biz onu okuyorduk.
gerçekten mi?
<laughs> Hüt hüt hüt.
<laughs>
Hatırlamıyorum ama kaç yıl oldu.
Benim hatırladığım bak Teoman, Ajda Pekkan, Sezen Aksu, ondan sonra Cem Yılmaz son final bölümüne geldi.
Cem Yılmaz'ı da getirdi galiba.
Yani bir sürü ya ben şu an aklıma gelmeyen eminim bir sürü insan vardı. Zaten her yılbaşı bölümünde en az iki üç tane sanatçı geliyor. Grup hepsi falan da gelmişti onu da hatırlıyorum.
Eski çay, eski çaycı değil, sonradan Tanrıverdi.
Hı hı.
Ona bir yerlerde haberlerde okudum. Yani Gülse Birsel gelse çekmek o ne zaman isterse nerede isterse hemen oradayım.
Sarp, Sarpapak değil mi?
<laughs> Hemen oradayım.
Sarpapak görmüştük biz burada.
Ha evet şey yan tarafa geldi.
Çe Çeşme'de.
Hatta ben eve koştum sana şey dedim. Bebeğim sen Avrupa Yakası'nı çok seviyor. Avrupa Yakası'na hasta. Hani kim olursa olsun mutlu olacağını biliyordum.
Evet.
Eve koştum, çağırdım. O gelene kadar adamı kaçırdık.
Çok güzeldi ama ya.
Bir de ben öyle bir şey, öyle bir durum yaşadım ki içeri girdim. Baktım böyle ah tanıdık biri of kesin. Çünkü tanımıyorum ama çok tanıdık geliyor. Böyle of kim bu?
Hı hı.
Sonra sesini duydum dedim ki ana bu o. Hemen <laughs> evet. <laughs> Bebeğim bebeğim balkona balkona.
<laughs>
<laughs> Ka- kaçırdın değil mi sen o gün onu ya?
Çok güzeldi ya. Yo gördüm. Eşi vardı, bakıcıları vardı, çocuğu vardı.
Ya gördün mü? Ha hatta Tay Taylan uzak doğulu bir bakıcıları vardı galiba.
Bir tane galiba S U V araca binmişlerdi böyle.
Hatırladım şimdi. Evet, evet.
O- Onunla gittiler.
Aynen. Parayı kırmış yine ha. Gülse kazandırmış.
<laughs> Ama adam yetenekli ya. Bir de Gülse Birsel aynı Acun gibi.
Tabii canım.
Bu bugün neden çok Acun'dan bahsettik bilmiyorum.
Bilmiyorum fikrim yok. Bir, bir, bir şey söyledik mi oradan devam edesimiz geliyor bizim ya.
Aynı Acun gibi bir yer bir yerle anlaştığı zaman yani biriyle başladığı zaman onu asla bırakmıyor.
Ha evet.
Bak şey vardı.
Ama bir tam örneği verdin sen de. Gerçekten öyle.
Yalan Dünya vardı. Bir de ondan sonra bir tane daha var. Jet Sosyete.
Yalan Dünya, Jet Sosyete onlar da çok güzel bence.
Hepsinde Sarpapak var. Çok güzel diziler.
Avrupa Yakası'nın sıcaklığı bir başka. Jet Sosyete de çok iyi.
Evet ama çok iyi.
Birazcık ben şeyde sallanmıştım.
Yalan Dünya'da mı?
Evet birazcık sallan. Bak çok iyi. Çok şey var.
Hı hı.
Fakat böyle bir hani Friends, How I Met Your Mother tarzında böyle birazcık daha modern, birazcık daha böyle dünya çapında bir şey yapmaya çalıştı.
Evet.
Sıcaklık kaçırdı. Yani çünkü Türk kültüründen biraz uzaklaştı.
Orada ben birazcık uzaklaştım gerçekçi olmak gerekiyor senin gibi.
Ben, bence güzeldi ya. Ben ben çok seviyorum onu. Böyle aklıma geliyor o bir tane şey e, pavyonda çalışan kızlar var ya mesela.
Ya güzel şeyleri var, ben demiyorum. Ben yine izlerim.
Onlar aklıma geldikçe hep gülesim geliyor. Ya bayılıyorum ona.
Onlar iyi karakter ama.
Çok iyi karakterler.
Çok iyi karakter yaratıyor ya. Burhan Altıntop'u da yaratan.
Evet. Burhan ya Burhan bu kadar. Benim Avrupa Yakası ile ilgili çok güzel bir tespitim var bu arada. Şimdi Burhan deyince aklıma geldi.
Hı hı.
Şimdi Burhan'a mesela e, izlediğiniz zaman gülmüyorsunuz, tamam mı? Ya, ha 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 falan deyip kahkaha atmıyorsunuz. Veya işte Gaffur'a ya da işte neyse bir sürü karakter aslında çok komik olmasına rağmen kahkaha atmıyorsunuz. Ama sonra bir gün otururken böyle diyorsun ki <laughs> o zaman böyle bir replik vardı dizide diyorsun.
Ya bebeğim hayatımızın bir bölümü onunla geçti ya.
Çok iyi değil mi?
Repliklerle geçti ya. Ben aslında yoğum.
Hayır.
Ben, kim kullanmadı bunu ya? Ben aslında yoğum.
Ay, bir sürü mimleri falan çıktı ama Avrupa Yakası böyle bir dizi işte.
Tabii canım.
Seni böyle o anda şakır şakır güldürmüyor. Ama sonra arkadan düşündüğün zaman diyorsun ya bu kadar komik bir sahneyi sen nasıl yazdın diyorsun.
Evet.
Ben hep sonradan düşündüğümde çok güldüğüm sahne var mesela.
Bu biz bu bildiğin Avrupa yakasında kaldık bu arada. Ha. Sen sen Avrupa yakası duydun, kendini kaybettin burada.
Evet, Avrupa... Aynen, değiştirelim konuyu.
<laughs>
En sevdiğimiz ikinci dizi. Sen söyle, ben biliyorum.
Türk mü yabancı mı?
Fark etmez. Yabancı bence.
Yabancıysa Modern Family derim.
Modern Family. Şimdi aileden gitmişken
Bunu izlemediyseniz Furkan ismini falan bir şekilde yaz. Çünkü
Modern Family bence gelmiş geçmiş en güzel yabancı dizilerden bir tanesi.
evet.
Yani şey,
Ya böyle bir ailevi şeylerin etrafında dönen yine.
ha evet. Yani kategoriye göre bakarsan evet. Yani tabii ki daha Game of Thrones'lar var, bilmem ne bir sürü şey var ama ama hani gerçekten Avrupa Yakası tadında daha böyle o, o tarzda yani böyle biz galiba aile dizilerini çok seviyoruz seninle.
Tabii canım. Bir sürü farklı farklı şeyler var. Evet.
Böyle sıcak dizileri seviyoruz.
Evet. Çünkü güzel gerçekten o aralarındaki samimiyeti görme, bir kavga etmeleri, barışmaları, uzaklaşmaları, yakınlaşmaları, kötü günlerde bir araya gelmeleri çok güzel oluyor.
Evet.
Ya. İzlemesi çok keyifli. Bir de Modern Family bunu çok iyi yapıyor.
Bir de Modern Family gerçekten komik.
Gerçekten ya aynen.
Güldürüyor. Güldür hem hem o anda güldürüyor hem ondan sonra da güldürüyor.
Çünkü o çok iyi.
Düşünüyorsun ya bak böyle bir olay vardı deyip yine gülüyorsun. Ama o anda da gülüyorsun.
Ha, hatırlamıyor musun? Adam bir ara şey diyordu. Bu dizilerin ya da filmlerin ödül törenlerinde yapıldığı zamanlarına.
Haha, ödül törenleri var.
O, o dönemde şey diyordu. Modern Family ödüllerine hoş geldiniz.
Aynen.
Çünkü üst üste sürekli o almış.
<laughs> Her sene. Her sene alıyormuş ya. Ama çok haklılar gerçekten.
Evet.
Yani
İzledikten sonra anlıyorsun ama öyle.
birazcık böyle e, yaşının büyük olması gerekiyor bence. Yani en azından bir yirmi yaşını bence geç ya gerçi, gerçi on sekize de anlarsın ama birazcık kafa yapınla alakalı öyle söyleyeyim.
Azıcık.
Eğer sen de aile sıcaklığını seviyorsan ya da öyle bir özlem çekiyorsan bence çok güzel bir dizi.
Evet bence çok iyiydi.
Kıskanıyorsun zaten bir de.
Türk Türkiye'de ikinci dizi ne geliyor aklına?
Kardeş Payı. Kar net.
Efsane. Efsane.
Net yani.
Bence Kardeş Payı o kadar haksızlığa uğradı ki.
Bence de.
Yani ha- haksızlığa uğradı demek istemiyorum da hak ettiği yere elde edemedi.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle edemedi.
Çünkü onun espri anlayışı çok farklı. Kardeş Payı gerçekten komikti ya.
Çok çok aşırı komikti.
Acayip esprileri var onların ya.
Ben, ben şeyi hatırlıyorum mesela Kardeş Payı'nı ben zaten belki beş kere falan bitirdim. beş veya altı kere, belki daha fazla, emin değilim. Ve her sahnesini de En az on on beş kere izledim YouTube'dan. O bölüm bölüm sahne sahne var ya.
Ben ben YouTube bak ben şey taraf ben şey tayfasıydım. Ben, ben eminim benim gibi insanlar da vardır. Birebir izlemedim asla ama çok uzun süre internette karşıma çıktığı için sahne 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 izledim.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne olup bittiğini hiç bilmiyordum. Sadece komik karakter. Yani anlıyorsun bazı şeyleri ama hikayeyi hiç bilmiyorsun.
Hı hı.
Sonra seninle birlikte izledikten sonra dedim ki bu, bu izlenmesi gereken bir şey misal.
Bir de adam seni güldürüyor, ağlatıyor. Aynı Modern Family gibi.
Onu soracak, onu soracaktım sana. Avrupa Yakası'nda hiç ağladığın bir sahne hatırlıyor musun?
Ay hatırlamıyorum ağladığım sahne. Ha, hatırlıyorum, finalde ağladım ben.
Ama neden?
Çünkü şeydi Ce- Cem, spoiler olur mu bilmiyorum.
Bittiği için mi? <laughs>
Avrupa Yakası'nı bilmeyen var mı aranızda ama Cem'le tekrar evleniyorlardı ya. Orada biraz böyle flashback yapıyor. Hani bir sürü olay yaşandı etti falan. Tekrar bir araya geliyorlar ve işte Cem'le ilk tanıştıkları andan son ana kadar böyle flashbackler geçiyordu.
Ha. Ama bu, bu, bu birazcık sen ağlamak şey böyle duygu- duygulanmışsın gibi.
Orada ağlamıştım.
Ama Kardeş Payı onu yapmıyor.
Ha evet.
Kardeş Payı seni bir alıyor, bir yere vuruyor.
Ba- balyozla vuruyor kafana resmen senin.
Böyle
Ama zaten mesela Avrupa Yakası şeydi yani hakikaten o anlamda çok seni ağlatmayan, seni çok üzmeyen bir diziydi mesela.
çok ağır. Evet.
Gazanfer Özcan da öldüğünde hiç onun öldüğü falan gösterilmedi. Sadece tatile çıktılar diye gösterildi mesela.
Evet. Aynen, sonra diğerleri geldi, yerleri doldurdular.
Sa- Aynen sonunda işte sadece anısına dendi o kadar. Hani öyle seni üzeyim ağlatayım gibi bir şey değil.
Çünkü o öyle bir dizi değildi.
E konsept o değil yani anlayabiliyorum kadın neden öyle yaptığını.
Hani oraya evet. Aynen, ben de anlayabiliyorum.
Ama Kardeş Payı hiç öyle değil.
Kardeş Payı çok acımasız.
Kardeş Payı'nı söylemek istemiyorum çünkü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bak Avrupa Yakası'nın aynen Avrupa Yakası'nın bölümlerine mutlaka denk gelmişsinizdir her yerde.
Evet, bunu daha az insan izlemiş olabilir çünkü.
Ama Kardeş Payı'na denk gelmemiş olabilirsiniz. Ama izleyin. Özellikle birinci bölüm birinci sahne.
Avrupa Yakası'nın en çok sevdiğim yeri ne biliyor musun?
Muazzam. Ne?
Aç televizyonu arkada. Evde ilgilen, işlerini yap, bunu yap.
Ha evet.
Her gözün takıldığında olursun.
Evet kesinlikle.
Öyle bir tadı var işte. Ve ben bunu başka bir dizide görmedim Türk dizisinde.
Yok aynen.
Kardeş Payı mesela öyle değil. Kardeş Payı'nı birazcık daha takip etmen lazım. Avrupa Yakası kulağın bir tanesi orada olsa bile yeter. Ama Kardeş Payı'nda çok ince şeyler var.
Çünkü bence şeyden Kardeş Payı'nda inişler çıkışlar inişler çıkışlar var.
Evet.
Bir de <clears throat> ka- ka- kaz- şey, hmm. <laughs> Aynen. Espriler var bir de mesela kaçırmaman gerekiyor esprileri.
Evet, kaçırmaman gerekiyor.
Çünkü o kadar komik ki bir duysanız esprileri ölürsünüz.
Ve farklardan bir tanesinin bir tanesi çok küfür var, bir tanesi küfür yok.
Altınızda yaparsınız gülmekten. Küfürlü olanı izleyin. Büyük
Hayır, şey anlamda diyorum, Avrupa Yakası ile Kardeş Payı arasındaki farka.
Ha Kardeş Payı'nın da küfürlü küfürsüz olanları var YouTube'da da.
Ya o biplemiş, o bambaşka bir şey.
Evet.
Ama anlıyorsun yani, bip de olur.
Ha, evet Avrupa Yakası'nda küfür yok.
Avrupa Yakası'nda öyle bir şey yoktur. Çok nadir belki bir yerde bir olay için kullanmışlardır.
Ha evet. Galiba öyle bir şey vardı ondan emin değilim.
Onu kullanmış olabilir. Hani atıyorum bir şey olmuştur. Bip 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 yapmıştır.
Ha, o kadar bile yoktu galiba.
Ama kar- Kardeş Payı gerçekten sansürsüz izlemen lazım.
Ufacık. <laughs> Bence de.
<laughs> Çok iyi.
Ya öyle de ana avrat değil tabii ki ama değil.
Nasıl değil? <laughs>
Bazı yerlerinde yani öyle çok izlenmeyecek bir şey değil.
Ya şey küfür değil. Kötü küfür gibi değil. Sadece argoyu ciddi anlamda kullanmışlar.
Komik yapan küfürler.
Ama şey gibi değil işte, hakaret etmek gibi değil gerçekten.
Evet. Evet.
Böyle durum tespitinde gerçekten sokakta insan nasıl tepki veriyorsa onu sadece birazcık daha yaratıcı şekilde vermişler.
Kar- kardeş payı.
Biraz demeyeyim, bayağı yaratıcı şekilde.
<laughs> Bence Kardeş Payı çok yeri doldurulamayacak bir dizi. Mesela İşler Güçler yaptılar ondan sonra. Senin haberin var mı?
Ben onu izlemedim işte onu.
Yoktur. Ben izledim bir kısmını ama Kardeş Payı'ndaki beklentim o kadar yükseldi ki İşler Güçler beni pek sarmadı mesela.
Hı hı. İşte bak o kötü oluyor ya. Bir de en kötüsü o, yukarıdan başladım mı altı hiç olmuyor ya.
Evet.
Ya çok uzun süre bekleyeceksin. Açlığın artacak. Artık ne bulursan yiyeceksin. Ama biz mesela izlediğimizde Bleach izledik işte. Şu anda Kaizen,
Jujutsu Kaisen izliyoruz anime.
ha, onu izliyoruz.
Hı hı.
Şimdi hala ben içine giremedim. Sen çok hızlı giriyorsun. Kıskanıyorum bu konuda seni ya.
Ben, ben çok güzel dizi izliyorum var ya.
Sen sallıyorsun, izliyorsun. Ben böyle şey oluyorum. Bleach. <laughs>
Gerçekten benim kafamda dizi izlemenizi çok isterim. Ben dizilere çok hızlı giriyorum, çok hızlı çıkıyorum.
Evet.
Mesela şey izliyorum, Grey's of Anatomy izliyorum mesela on, se- on sezon, on bir sezon oldu. Ve her sezonda galiba en az yirmi bölüm falan var.
Bitmedi, bitmedi.
Ve hala izleyebiliyorum. Şu an mesela bir haftadır izlemiyorum ama tekrar geri döneceğim falan.
Ya
Girip çıkabiliyorum ben dizilere. Hiç sorun değil benim için.
ben de öyle olmuyor işte. Ben bir girdim mi gireceğim ve komple çıkacağım. Sindirerek çıkmam lazım.
Şu an mesela Narkoz'u izliyoruz seninle.
Narko, bak şimdi Narkoz'un da üçüncü sezonunda mı oluyor?
Üçüncü sezonu ah, bitti.
Oraya kadar iyiydi. Yani Pablo'nun olduğu kısma kadar ya bütün enerjisi değişti dizinin.
Her şey evet kesin.
Ya ben o şeyi kaybetti. Artık sanki fark, sanki şey gibi yapmışlar böyle üç iki mi sezon, üç sezon.
Oyunculuklar güzel ama Pablo'da. Üç sezon.
Yani üç sezonda diyelim Pablo. Çünkü emin değilim.
Aha.
üç sezona kadar Pablo'yu sanki bambaşka birisi çekmiş.
iki sezon.
Ondan sonrasında bambaşka birisi çekmiş.
Evet.
Aynen Game of Thrones'taki final gibi.
Yani Pa ay Pablo'nun yokluğu resmen bütün dizinin seyrini değiştiriyor. Yani bütün dizinin havası değişiyor.
Hayır, sadece Pablo'nun yokluğuyla değil işte. Pablo'nun bulunduğu dönemlerde sanki yönetmen, senarist, herkes farklıydı.
Ha, anladım.
Şimdi, şimdi izlediğim kıs kısım bıraktık bence. Biz bundan sonrası pek izleyeceğimizi sanmıyorum.
Bence de çok
Çünkü yok, o enerji yok. Bir tuhaf oldu.
hiçbir şey bulamazsak belki izleriz o an.
Ya belki aynen.
Bu arada zaten çok izleyecek bir şey de bulamıyoruz. Bu aralar yok dizi film.
Var mı tavsiye? Bize tek birkaç tavsiye.
Ben yok. Bir şey daha söyleyeceğim bu arada. Çok aile filmlerinden çok bağlantısız bir şey. Süremize doluyor ama Blacklist. The Blacklist'i izleyin. Hatırlıyorsun değil mi?
Ha şey diyorsun. Neydi ismi?
Ee, Raymond.
Raymond.
Neydi adamın adı ya? Tam adı? Bir şey Raymond.
Bilmiyorum, Raymond.
Muazzam bir dizi.
O da güzeldi. O, o adamın konuşmaları efsane.
Çok güzeldi. Efsane.
Adamın konuşmaları gerçekten güzel.
Adamın duruşu, tavrı, konuşmaları, diziye o verdiği böyle bir ağırlık falan var. Müthiş.
Sakinliği, o sürekli arkadan her şeyi kontrol etmesi. Gerçekten böyle şey olursun. Oo, bu adam çok iyiymiş.
Eğer böyle güç, aynen güçlü karakterli diziler seviyorsanız, iyi karakterler seviyorsanız aynen dominantın kralı.
Ha, evet. Dominant böyle ama dominant yani. <laughs> Evet, o da güzeldi.
O sonda galiba bir tuhaf bir şey oluyor. Onu söylemek istemiyorum ama sonunu tam anlamadık biz onun.
Ama yok, bitti bitti, komple bitti.
Orada bitti mi? Onun devamı gelecek gibi hissediyordum ama. O zaman onu tekrardan bakmak lazım.
Komple bitti.
Ben devamı gelecek diye sanıyordum.
Evet.
Ben kaçırdım.
Yok hayır, bitti o.
Ya ama neyse hatırlayacağım ya. Gitti uçtu bitti artık.
Aynen, boş ver, dönmeye gerek yok. Beğendiğiniz dizi varsa, eğer bu bizim sevdiğimiz tarzları siz de seviyorsanız lütfen bunları izleyin çünkü çok güzel diziler. Beğendiğiniz başka dizi varsa da bize yorum olarak yazmayı lütfen unutmayın.
Aynen.
Çok mutlu oluruz. Şu anki animeden sonra belki yemeklerde falan oralarda bir yerlerde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hiçbir şey olmuyor buralarda bir yerlerde, değil mi? <laughs>
O zaman görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı lütfen unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.